Anne ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun aşkım? Bunları biz nereden aldık?
Dede.
Markette mi aldık? Ne yapıyoruz? Yumurtaları mı boyuyorsun? Aa, onda köpek mi varmış? Kaç tane yumurtam var? Bakayım.
Bak.
Say bakalım.
İşine bak.
Hadi sayalım. 1, 2, 3.
Evet.
Sen say. Geri kalanını. Aa, o neymiş ya?
Ne ya?
O neymiş ya? Bakalım. Aslan mı? Ne o? Göreyim bakayım. Oo, çok tatlı. Evet, aslanmış. Turuncuya mı boyayacaksın aslanı? Bakayım. Tam göremiyorum. Aa, çok güzel oldu.
Uyuyor.
Evet anneciğim. Diğerleri ne? Bakalım diğerlerine de.
Bak.
Bakayım. Ha, köpek var. Aslan var. Aa, iki tane köpek var. Başka? Aa, kedi. Nam nam.
İşini ne? Aa, işini olan.
Elina kediye nam nam diyor. Evet, çok güzellermiş değil mi? Bak. Aa. Sanırım iki Elina. Hepsinden ikişer tane var. Toplamda 6 tane yumurtamız var. Elina da boya yapmayı çok seviyor. Değil mi anneciğim?